Burhan Karaçam olacaktır. İstanbul'da doğan Karaçam, Tarsus Amerikan Koleji ve Robert Kolej'de orta öğrenimini, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında da Boğaziçi Üniversitesi İş İdaresi bölümünde yüksek öğrenimini tamamladı. bin dokuz yüz seksen bir yılına kadar Arthur Andersen'ın Londra ve İstanbul ofislerinde görev alan Karaçam, Arthur Andersen İstanbul Ofisi kurucu ortaklarındandır. bin dokuz yüz seksen bir yılında Pamuk Bank'ta Genel Müdür Yardımcısı olarak bankacılık kariyerine başlayan Karaçam, Ege Bank ve Yapı Kredi Bankası'nda Genel Müdür olarak görev aldı. Çukurova Holding Yönetim Kurulu ve İcra Komitesi üyeliklerini de yürüttü. Koç Grubu ile Koç Bank'ın yeniden yapılandırılması sürecinde Koç Finansal A Ş hizmetlerin kurulması ve İtalyan Unicredito ile ortaklığın gerçekleştirilmesini sağladı. Halen finans sektörünün yanı sıra gayrimenkul, teknoloji, perakende, tekstil gibi sektörlerde strateji danışmanı olarak faaliyetlerini sürdürmektedir. kırk yıl önce ilk mezunlarımız adına konuşma yapan Burhan Karaçam'ı şimdi onur konuşmacısı olarak kürsüye davet ediyorum.
Evet, karşınızda kırk yılın nasıl geçtiğini fark etmemiş bir kırk yıllık Boğaziçi'li var. Beni öyle kabul edin. Buraya gelmeden dediler ki en iyi konuşma konuk konuşmacı için en kısa olanıdır. Ben de sizin zamanınızı çok fazla almayacağım. Değerli konuklar, üniversitemizin seçkin hocaları ve sevgili gençler. kırk yıl önce, biraz önce de bahsedildiği gibi yine bu kürsüdeydim. Boğaziçi Üniversitesi'nin ilk mezunlarını temsilen. kırk yıl öncesini bizimle yaşayan bazı hocalarımız, arkadaşlarımız da bugün buradalar. O günleri Robert Kolej'in Boğaziçi'ne dönüşmesi için mücadele edenleri, ülkemizin yetiştirdiği büyük bir insanın sözleriyle an- anmak istiyorum. Dönemin Robert Kolej Mütevelli Heyeti üyesi Sayın Abdi İpekçi. Nur içinde yatsın.
Tarih yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş. Milliyet Gazetesi'ndeki altı serilik baş yazısının son bölümünde o dönemin öğrencilerini, yani bizleri kastederek kamuoyuna şöyle sesleniyor. Son olarak bugün davaya büyük heyecanla sahip çıkmış öğrenciler konusunda bazı açıklamalarda bulunmak istiyoruz. Bu öğrenciler her zaman takdirle anılması gereken örnek bir davranış göstermektedirler. Zira kendileri için değil, kendilerinden sonra gelecekler için savaşmaktadırlar. Boykotları, yürüyüşleri, kolay sınıf geçmek gibi isteklerle değil, Türk eğitim sistemine bir kuruluşun kazandırılması, yüksek okulun muhafaza edilmesi amacıyla düzenlemektedirler. Ve boykotta kaybettikleri her günün yıl sonunda tatile daha geç çıkarak telafisini bizzat istemektedirler. Ancak aralarında beliren iki farklı eğilimin üzerinde durmakta zorunluluk var. Bir grup gerçekçi ve akılcı davranmakta, davayı kendi çerçevesi içinde ele almakta, mücadeleyi yüksekokulun Türk yönetimine geçmesi, özerk üniversiteye dönüştürmek için yapmaktadır. Öteki grubun amacı ise meseleyi ideolojik hedefler için kullanmaktadır. Ve yazı devam ediyor. Ben gerçekçi ve akılcı grubu temsilen Robert Kolej Öğrenci Birliği'nin içinde bu mücadeleyi verdim. kırk yıldır sizin gibi gençleri gördükçe tüm arkadaşlarım adına yaptıklarımızdan gurur duyuyorum. Sevgili gençler, artık köprüler geçildi. Önünüzde gerçek bir dünya ve yeni bir yaşam var. Büyük bir olasılıkla aldığınız bilgilerin önemli bir bölümü üç beş sene içinde eskiyecek. Peki sizleri ayakta tutacak mücadele ve rekabet gücü verecek olan nedir? Bu gücü belki de hiç farkında olmadan gelecek sene yüz ellinci yaşını kutlayacak olan bu kurumun en değerli varlığından, kültüründen aldınız. Burada düşünmeyi, sorgulamayı, yaratıcı olmayı ve fark yaratmayı öğrendiniz. Değişim kaçınılmaz.
Bugün için geçerli olan birçok şey birkaç sene sonra geçersiz kalacak. Değişimin içinde, hatta başında yer alırsanız takip edilen olursunuz. Yer alamazsanız hep takip edilmek durumunda kalırsınız. Günümüzün dünyasında geçerli olan yeniliğe açık olmak, düşünmek, araştırmak, sorgulamak ve yeni çözümler üretmek. Eskimiş kalıplara ve sadece bugüne sıkışırsanız hep geride kalırsınız. Rekabet gücünüz olmaz. Kendinize, çevrenize, ülkenize ve insanlığa olumlu katkıda bulunmak için bu okulda öğrendiğiniz gibi bilimin ve aklın yolundan gidin. Bu okul size her şeyden önce bu beceriyi kazandırdı. Yeni mezunlar olarak aramıza hoş geldiniz.
Rektör Profesör Kadri Özçaldıran'ı Burhan Karaçam'a plaket vermek üzere kürsüye davet ediyorum.